Çevresel faktörlerin sperm üzerindeki rolü. Bilinenin aksine çevresel faktörler bütün vücut fonksiyonlarının üzerine etkili olduğu gibi sperm fonksiyonlarının üzerine de ciddi oranda etkilidir. Örneğin bunların en önemlisi, en sık karşımıza çıkan, bizim toplumumuzda da sıklığı gitgide artan aşırı kilo. Aşırı kilo ile beraber erkeklerde hormonal denge bozulmakta, vücutta östrojen ve testosteron arasında, yani kadınlık ve erkeklik hormonları arasındaki denge bozulmakta. Bunlar cinsel fonksiyonları etkilemekte, sperm fonksiyonlarını etkilemekte ve karşımıza infertilite yani kısırlıkla çıkabilmektedir. Diğer bir çevresel faktör sigara. Bu önleyebileceğimiz ve ortadan kaldırabileceğimiz faktörü eğer elimine edebilirsek, yani bu kötü alışkanlığımızdan kurtulabilirsek, sperm fonksiyonlarının özellikle hareketlerinin daha iyi yönde değiştiğini görebilmekteyiz. Spor, özellikle çağımızda hızlı yaşamla beraber spor alışkanlıkları gitgide azalmakta. Mutlaka her gün spor yapmak zorunda değilsiniz ama vücut hareketlerinizi arttırabilirsiniz, hareket edebilirsiniz. Ne kadar çok hareket ederseniz vücut fonksiyonları ve hormonal dengeniz o kadar olumlu yönde etkilenecek ve sperm fonksiyonlarınız da iyi yönde değişecektir. Bu konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgileri internet sitemizden ve telefonlarımızdan öğrenebilirsiniz.